CGI anime dediğimde aklıma genelde hep kalitesiz işler geliyor. Arada birkaç tane istisna olabilir ama genelde ucuza kaçmak için yapılmış hissiyatı veriyor. Belki stüdyoların parası yoktu, belki de öyle daha uygun gördüler. Fakat genelde çirkin duruyor. Fakat Houseki no Kuni çizim değil de CGI olduğu için daha iyi olduğunu düşündüğüm bir anime. Hikayeyle beraber nedenini anlatayım. Hikayemiz uzak bir gelecekte 28 farklı mücevherin bulunduğu bir adada geçiyor. Mücevherlerin her biri birden 10'a kadar farklı sertliği ve ayrıca yaptıkları bir görevleri var. Kendilerini ay sakinleri diye adlandıran, nereden geldiği ve neden saldırdıkları bilinmeyen kişilerden koruyorlar. Ana karakterimiz ekranda yazan isim fakat ben kısaca Post diyeceğim. Bu sertlik aralarında düşük bir sertliğe sahip olduğu için kendisi bir görev verilemez ve günleri boş boş aylaklık yapmakla geçer. Kendisine bir görev verilir daha sonra ama kendine daha uygun görev arayışında olduğu için diğer mücevherlerle iletişim halinde olmaya başlar. Hikayemiz genel olarak bu. Neden CGI daha uygun konusuna gelirsek bu mücevherler ay sakinleriyle savaştıkları sırada kırılma yaşıyorlar ve bunu CGI daha iyi gösteriyor. Karakterlerin ağırlıklarını daha iyi hissedebiliyorsunuz. Savaş sahnelerini ve atmosferini, karakterlerini, animasyonunu sakın CGI olduğu için kalitesiz olduğunu düşünmeyin. Aksine birçok çizimden üstün seviyede bir kalitesi var. Stüdyo kesinlikle ucuza kaçmamış, itina ile yapılmış. Post'un karakter gelişimi çok güzel. Gösteri hatta finalde ilk haliyle son hali arasındaki farkı da gösteriyor. Gözünüze gözünüze sokuyor. Kaybettiği karakterler, arkadaşların arasında yaşadığı uçurumlar her biri karakterimizin üzerinde etkisi yoğun. Ayrıca bunlar mücevher olduklarından dolayı ölümsüzler fakat şöyle bir şey var, parçalandıklarında birleştiriliyorlar. Ama bütün parçaları bulamazlarsa farklı bir malzeme koymaları gerekiyor. Bunun sonucunda da hafızasının bir kısmını kaybedebiliyorlar. Ana karakterimiz aşırı kırılgan olması bu yola gitmesine neden oluyor. Eğer siz de gizem, aksiyon ve farklı orijinal bir şey arıyorsanız bu animeye bir göz atın. Ek olarak da bahsetmek istiyorum ki bunlar mücevher oldukları için bir cinsiyet yok. Kadın gibi duruyorlar fakat birbirlerine erkek zamirleriyle hitap ediyorlar ve en iyi kısmı da bu.